İki gün var Kurban Bayramı'na. Kurbanları kesip de günaha girmeyin. Vallahi o yarın ilahi huzurda, ahirette vahşice o hayvanları katlettiğiniz için onlar bile sizden şikayetçi olacak. Allah hiçbirinizin kurbanını kabul etmeyecek. O kurbana hak kazandınız mı? Hak kazandıysanız dünya niye bu halde? Bununla ilgili bir mesele anlatayım. iki bin sekizde P K K'nın dağ kadrosu Ceylanlar annelerin cesedini yerde bıraktılar. Fabrikaya koştular. Bize yardım et, bize yardım et. Yok dedim, yardım etmiyorum dedim. Siz beni sırtımdan vurursunuz dedim. Annelerin cesedini yerde bırakmışlardı. Sonra dedim bir kurban kesmem gerekiyor dedim. Ayaklarımda çürümeler başlıyor. Bu bayağı iltihap, çürüme başladı. Sinir, sinir. Bu sefer tırnaklarıma şeker vurdu. Tırnaklar çıkmadan bu sefer iltihaplandı. Normaldir yani. Dedim benim kurban kesecek param yok. O zaman dediler hemen arayalım, Bitlis'i tırlarla gelsin. E oğlum, Allah kurbanınızı kabul ediyorsa niye buraya geldiniz? Niye geldiniz ki? Neyse sonra bir kurban kestik kestik. O hayvan bile yaklaşık olarak bir buçuk saat can veremedi kesildikten sonra. Herkes seyretti. Neyse şimdi kurbanları keseceksiniz. Akdeniz bölgesindekiler, Süleymancılar Allah rızası diye kurbanları alıyorlar, turistlere meze yapıyorlar. Vallahi o hayvanlar heder oluyor yani. Onun etini iki buçuk ton e, e, yok ne iki yüz elli ton kurban etini turistlere meze yaparken istihbarat yakaladı. Bir Passat cebine üç kuruş kattılar. Tamam, bitti. Herkes devleti milleti satıyor. Hırsızlığı baştakilerden öğrendiler. Arabistan'da kurbanlar kesiliyor. Etleri Amerikalılara gidiyor. Yemen'de, orada, her yerde Müslümanlar da açlıktan ölüyor. Siz kurbana hak kazandınız mı ki? Bakın ben dört yıl boyunca malzeme biriktirdim. Zalim Süleymancıların açtığı son manevi seti kapatabilmek için. Dört yıl boyunca yemedim, içmedim, feryat ettim. Dedim bu dert benim değil, hepimizin. İçinizde gerçek Müslüman varsa, gerçek vatansever varsa gelin hep birlikte bir şeyler yapalım. Tek başıma. Ben bu devlete, bu millete bir şey olmasın diyorum. Devlet millet bir olmuş, bir an önce bu adamı öldürek diyor. Alanya'da yerimizi dağıtmışlar. Doğuya gittim diye dönüşte askeriye üstümüze salıp öldürmeye çalışıyorlar. Nevşehir Devlet Hastanesi'ne sağlam raporumu saklatıyorlar. Neyimiz varsa yağmalıyorlar. Evdeki klimalara varıncaya kadar çalıyorlar. Bunlar dünyaca ünlü, Allah yolunda hizmet eden Bunlar ne hizmeti ya? Bunlar yaratık yaratık. İnsan değil ya. Vecüt demecüdün kavmini bulmak istiyorsanız bu cemaatlara, tarikatlara bakın. Ondan sonra peşimizi bırakmıyorlar. Bir de yüklü miktarda borçlu göster, devletin birimlerini kullanıyor. Devlet millet biliyor. Adana İnönü Caddesi. Aynı Süleymancılar. FETÖ'cüler, P K K, C H P. Burada nefes aldım ya, bu sefer Erzin'e gidiyorum. Bu, bir şey olmaz diyorum. Allah rızası için bir şeyler yapalım. Şehitlerimize bir damla rahmet gitsin. Bitmiş hayatımıza Cenab-ı Allah hayat versin. Aynı. Savcısı, askeriyesi dümbük bezemek katil. Karşıya almış, vücudu yüzde seksen ölmüş bir tane vatansever Müslümanın katliamını yaptırmaya çalışıyor. Sosyal medyada on beş gün boyunca seyrediyorsunuz ya. Bu zulmü seyretmek ne demek biliyor musunuz? Birileri zulüm yapar. Birileri üç kuruş için destek verir, diğerleri seyreder. Diğerlerinin hepsi hepsinden zalimdir. Herkesin elinde telefon var, teknoloji var. Birkaç tane devletin birimine e-mail atsanız böyle böyle bir vahşet var falan bölgede deseniz bakanlıklara hemen oradakiler duruyor. Lan oğlum bunların kıçında telsiz var, telsiz. Vallahi telsiz var. Hangi bölgeye gitsek hemen bir çember içine alıyorlar. Bu kadar mı aç kaldınız köpekler? O manevi seti kapatacaktım o malzemeyle. Sırf zulüm olsun diye. Darbe yapacağız derken bu topraklar, bu topraklarda o kadar kefensiz yatan dedemiz, ecdadımız var. Bu kadar vatan evladı var. Bunları feryat ettirdiniz. Bayraktan nefret edenlere orayı yağmalattınız. O kayıtları ele geçirdiniz. Bütün şehitlerimizi feryat ettirince Cenab-ı Allah'ın büyük bir öfkesini üstümüze çektiniz. Öfkesini üstümüze çektiniz bizi helak etmek için. Gidin dümbüklük yapın, pezemeklik yapın. Hanımlarınızı satın, çoluk çocuğunuzu satın. Ama vatanı satmayın. Tövbe ederseniz kurtulursunuz ama bu toprakları satar hainlerle işbirliği yaparsanız, bu kefensiz yatan ecdadımızın kemiklerini sızlatırsanız sizin dünyada da ahirette de yeriniz yok. Kötülerin bedelini hep iyiler öder. Bu kötü şerefsizlerin karşısına on tane Müslüman çıkıp da siz ne yapıyorsunuz demiyor. Hepimizi helak edeceksiniz ya. Bugün o itler orayı yağmalatıyor. Bayrak ya, namus, şeref diyorsunuz. Atıyor bize küfür ediyor ya. Küfür üfür. Beş kuruş etmez itleri üstümüze saldınız. otuz beş yıl boyunca nasıl? Ya nasıl olur her yerde cümbük, pezemek, din düşmanı, vatan hainleri, devlet millet destek verir ya. Hem de üç kuruş için bilerek namusunu, şerefini ayaklar altına. Gidin dümbüklük yapın, pezemeklik yapın, hanımlarınızı satın, çoluk çocuğunuzu satın, kendinizi satın. Ama vatanı satmayın. O vatan demek o ülkenin bütün namusu, şerefi, geleceği, istikbali demek. Ve bu topraklar için şehit olan şehitlerimiz feryat edince Allah hepinizin belasını verir.